Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugatti ailesi arabaları çöplüğüne gideceğiz. Araba çöplüğüne gideceğiz. Ve biz bu oyunda Bugatti ailesi arabalar parçalandığında, motoru yandığında, bozulduğunda, lastiği patladığında nereye götürüyorum? Sizi bugün Bugatti ailesi arabaların çöplüğüne götüreceğim. Bakalım bugün nasıl olacak? Beğenecek misiniz Bugatti ailesi arabaların çöplüğünü? Merak ediyorum. Şimdi buradan değil. Örümcek devam et dostum. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Şimdi buradan bir sola dönelim. Aynen öyle. Bugatti ailesi arabaların çöplüğüne geldik diyebilirim sizlere. Bakalım beğenecek misiniz? Ve işte burası bugün. Oo, güvenliği unutmuşum. Abi iki tane güvenlik var kapıda. Bakın silahlı. Eğer biri arabaları çalmaya veya da arabaların içinden bir şeyler çalmaya teşebbüs ederse ta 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 gitti yani. Ben size söyleyeyim. İki tane güvenliğimiz var burada. Bugatti ailesi arabaların çöplüğü burası. İki güvenlik kaya gibi bekliyor. Bir şey olursa müdahale edecek. Vay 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 vay, unutmuşum ha burada neler varmış diye. Abi neler var böyle? Bu ne? Araba. Ha bu La Voiture Noire. Aynen La Voiture Noire kapıları gitmiş bu arabanın. Neler, ne yapmışız biz bu arabaya? Kaput gitmiş, ön tarafa eğilmiş. Biz ne, hangi parkurda bozduk? Burada bir Sendo D'si var. Bu araba sağlam. Ne yaptık buna? Ha dur, arkası gitmiş. Bakın görüyor musunuz? Arka tarafı gitmiş. Yanlarda falan bir sıkıntı yok. Bu arabayı falan deneyebiliriz birazdan. Burada bir Vision GT var. Farlar kırılmış. Aa, ön lastik patlamış. Arka lastik sağlam. Arka sağlam. Arkada bir şey var mı? Dur bakayım şurada. Aa bakın bunun sadece ön lastikleri patlamış arkadaşlar. Arkalar sağlam. Burada Sendo D'si, La Voiture Noire'miz burada. Bu ne? Divo mu Shiro mu? Divo değil mi bu ya? He, Divo Divo. Abi arabaya ne olmuş böyle? Motor yanıyor. Abi motor bitmiş. Kapılar kırılmış. Kaput gitmiş. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu araba gitmiş. Ya bu arabanın bariz bir şekilde motorda sorun var. Motoru yanmış. Veyron'u görüyorsunuz. Ön tarafı mahvetmişiz. Kesin bunda bir hasar testi falan yaptık herhalde. Hatırlamıyorum. Burada yine eski püskü arabalarımız. Ve burada bir Bugatti EB110 var. Bunda gene motorundan duman çıkıyor. Muhtemelen motorunu bozduk. Şimdi abi bu arabaları denememiz lazım. Bir Vision GT'ye bakalım. Ya Vision GT tamam şimdi lastiği kırık ama o araba gidiyor abi. Arabada bir şey yok ki. Ama tabii dediğim gibi lastiği patlayanları da buraya getiriyoruz. Mecburen arkadaşlar. Yani çöplük sonuçta burası. Bakın gördüğünüz gibi ön lastikler gitmiş. Yerden kıvılcım çıktığını görebiliyorsunuz zaten. Bugatti Vision GT sağlanmış. Allah'tan bunda bir şey yok. Bir yere bir park et örümcek. Tamam tamam dostum öyle kal. Evet arkadaşlar şimdi. Abi Veyron var burada. Şu şeyi merak ediyorum ya. Şu Divo'yu merak ediyorum. Örümcek bin bir. Abi bu arabayı merak ediyorum çünkü bu arabanın motoru yanıyor ama bakın duman çıkıyor. Acaba gidiyor mu bu araba? Şu an Vallahi kapı da kırık ama araba sanki yani yok. Bak milim oynuyor, görüyor musunuz? Abi araba gitmiş, motor gitmiş, motor yanmış. Yeni motor lazım Divo'ya. Divo maalesef pert olmuş. Divo'yu unutalım şimdi. Veyron'umuz var. Sendo D'si var. Chiron var. Chiron'un neyi vardı abi? Chiron'un iki lastik patlamış. Abi onun lastikleri patlamış sadece. Bu araba sağlamdır. Biz bunu unutmuşuz. Abi bu Chiron yani bu araba. Aynen bak bak, kıvılcımı görüyor musunuz lastiklerden çıkan? Abi motoru sağlam bu arabanın. Bu arabanın lastiklerini yaptırırız bir gün. Kullanırız biz bu arabayı. Baksanıza. Hoho, muhteşemsin. Abi çok iyi bu araba. Gerçekten çok güzel. Yani arabanın hiçbir problemi yok ki. Alt üstü lastikleri patlamış. Lastikçiye gider yaptırırız bu arabayı. Bu araba hiçbir şey yok. Bunları bir gün tamir ettirmeye götürürüz sizlerle beraber. Recep abi de alırız. Baldi'yi de alırız belki. Şimdi abi bunlara baktık. Vision GT'ye baktık. Veyron'a bakmadım. Şu EB110'un neyi var merak etmiyor değilim açıkçası. Yani abi bu arabaya ne olmuş? Bir binsin örümcek, bir bakacağız buna. Motoru duman çıkıyor ama. Aa, araba hareket ediyor. Yok. Ediyor mu? Abi ibre oynamıyor. Bakın. Ama araba hareket ediyor. Ama çok az hareket ediyor bu araba. Hadi. Oo bak biraz arkaya gidiyor, duruyor. Gitmiyor. Abi arabanın motor tam gitmemiş. Bakın arabanın tam motoru patlamamış ama gittim gideceğim diyor. Onu söyleyeyim sizlere. Abi baksana. Aha gidiyor. Ama gene durdu. Yani az ileri gidiyor, az geri gidiyor. Yani motoru bitmemiş tamamen ama yani motor gitmek üzere diyebilirim sizlere. Şimdi abi Sendo D'si burada, Veyron burada. Şimdi benim merak ettiğim bir şey. Laboratuvarın oraya baktım. Şurada konteynerlar var. Veyron burada. Abi şu konteynerları merak ediyorum. Ya bu ne bu konteyner burada? Ne işi var ki konteynerin burada? Bir de iki katlı koyulmuş. Bunu ben unutmuşum. Ne olduğunu hatırlamıyorum. Üst taraf boş. Bir dakika. Abi bu ne böyle? Abi Bugatti Veyron mu bu? Aynen Veyron. Arabanın neyi var? Abi arabada lastikler sağlam, motor sağlam, ön kapı, tamponlar, kapılar, abi her şey sağlam bu arabanın. Abi bu arabayı neredeymiş ki buraya gelmiş bu araba? Konteynerin içinde ne işi var bu arabanın? Araba sapasağlam çıktı. Sakin ol. Sakin ol. Araba sapasağlam çıktı. Ben bu arabanın burada olduğunu, niye olduğunu anlamadım hala. Hani araba sapasağlam, bak spoiler bile çıktı rüzgarlı bir arka taraftan. Araba taş gibi zaten. Çöplükte ne işi var bu arabanın? Allah Allah. Abi araba sapasağlam yani bu arabanın çöplüğe gitme şansı yoktu. Bu araba neden çöplükte anlamış değilim şu an için. Arabayı bırakacağız. Bu arabayı kullanacağız. Ben söyleyeyim, bu araba fıstık gibi. Ben bu arabayı bırakmam burada. Başka neyi denemek? Veyron'a bakmadık. Sendo DC'ye bakmadık. Vision GT'ye baktık. Sendo DC'ye bakmadık. Bir de şuna bakalım.
Abi La Voiture Noire'nin neyi var? Ya bu araba gidiyor mu? Aa gidiyor. Abi bu arabanın kapısı, tamponları, ondan sonra yani ön kabutu, bunların tamiri olması lazım. Yani bu arabanın ciddi anlamda sıkıntıları var. Bir gün şey yapalım isterseniz, yeni bir seri olarak bunların hepsini alalım. Tırımıza yükleyelim, götürelim tamirciye. Bak, çöplükteki arabaları. Seversiniz. Bekliyorum yorumlarınızı. İsterseniz böyle bir seri başlatırız. Veyron'a bakmayacağım ya. Veyron'a baksak mı? Yok ya, Veyron'a bakmayalım. Zaten bir tane bedavadan araba çıktı. Tepeden şöyle bir bakalım şimdi örümcek. Zıplayabilecek misin? <laughs> Aşağı düştü. Neyse tamam. Bugatti ailesinin araba çöplüğümüz burası. Yani çöplük istiyorsanız işte size Bugatti ailesinin çöplüğü. Arabalarımızı gördük. Bazılarının motoru gitmiş, kapısı kıran, lastikleri patlayan güzel bir çöplük. Ben burayı bayağı bir beğendim diyebilirim sizlere. Veyron sürpriz oldu abi. Yeşil Veyron. Konteynerin içinden çıktı. Nereden geldi buraya bu araba? Ben bunu anlamadım ki. Vallahi bu arabayla bugün biraz şöyle bir gazlayalım. Biraz hasar masar vermeye çalışırız. Zıplarız, uçarız, muçarız. Bir şeyler yapmaya çalışacağız örümcekle. Araba gerçekten yani anlatılmaz, sürülür. Yani süreceğiz. Yalnız şu an bir sıkıntımız var. Device 8 burada. Yani Devil 16 dediğimiz araç burada. Ama boş ver. Veyron daha iyi. Haydi bakalım. <laughs> Abi araba çok hızlı gidiyor. Bu da modifiye edilmiş sanırım bu araba. Abi baksanıza, yolu göremiyorsun neredeyse. Yani çok hızlı gidiyor. Bugatti Veyron'umuz oldu. Artık yani örümcek Veyron'u gördü ya, çöplükten kaçtı gitti. Çöplük umrunda değil şu an için. Ama Veyron'u bulmuşuz ya. Daha ne yapalım değil mi? Bununla biraz uçacağız. Kaza maza yapacağız. Bakacağız arabanın durumuna hem de bir. Yalnız sakin. Sakin, uçuşlar geliyor. Oo, çok fena gidiyoruz. Çarpacağız. <laughs> Araba harika baba, nasıl yola düştü tekrardan. Gerçekten bugün Bugatti ailesinin araba çöplüğünü bayağı bir beğendim. Örümcek ne yapıyorsun dostum? Allah Allah, taklalar taklalar ama arabaya ben size bir şey söyleyeyim mi? Arabada hiçbir şey yok. Bugün nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Lamborghini ailesi arabaların çöplüğüne götüreceğim sizleri. Daha önce yani yüzlerce kez kullandık Lamborghini arabaları biliyorsunuz. Hepsiyle kazada yaptık, patlattık da lastiği de patladı, kapısı da koptu, bir sürü şeyler oldu. Bugün biz bu arabaları nereye topluyoruz? Oraya gideceğiz. Şu an için hava aracımızla gidiyoruz. İsmini unuttum ya. Bunun ismi neydi ya? Planör değil, uçak zaten değil, helikopter hiç değil. Hadi siz biliyorsanız yazın ismini. Bunun adı ne arkadaşlar? Özel bir güvenlik var burada, onu söyleyeyim. Çünkü biliyorsunuz pahalı araçlar. Kapıda iki tane güvenlik görüyorum. Tepede böyle garip garip antenler falan var. Abi bunlar ne böyle ya? Burayı nasıl bir yer olmuş burası böyle? İki tane güvenlik var ama bizi tanıyorlar. O yüzden hiç direkt geçiyoruz içeriye. Vay vay vay. Şuna bakın. Alet de var burada bir tane. Bugatti ailesi de vardı arabanın aynısı. Yalnız arabalar ne hale gelmiş de ben önce şunu merak ettim. Abi bu ne böyle? Araba dönüyor.
Aa, şey bu. Lamborghini Diablo özel bir araç biliyorsunuz. Özellikle buraya konulmuş özel üretim, özel araç olduğu için yalnız bizim bugün arabalarımız ne hale gelmiş, ne hale gelmiş. Centenario'ya bakın. Şu an Centenario'ya bakıyorum. Ön tamponda bir kırmışız bu araba. Nerede kırdık hatırlamıyorum ama muhtemelen bir yerde kırmışızdır. Arka taraf gayet sağlam gözüküyor Centenario'nun. Yalnız şu Diablo muhteşem ya. Sesto Elemento'yu görüyorsunuz. Ön tarafı mahvetmişiz. Kapılar kopmuş. Yani lastikler de patlamış bu arada. Yeni gördüm şu an için lastikler patlamış. 4 lastikte. Ön taraf farları falan kırmışız, yamultmuşuz. Araba bayağı bir kötü hale getirmişiz. Lamborghini çöplüğündeyiz. Bu ne ya? Bir dakika. Ha, Veneno bu araba. Abi Veneno'yu biz ne yapmışız böyle? Vay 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 vay. Nerede patlattık? Kesin trenle çarpışmada patladı bu araç. Lamborghini Veneno'yu görüyorsunuz. İnanılmaz kötü halde. Burada bir Huracan'ımız var. Huracan'ın da gene lastikler sağlam. Aa, arabada bir şey yok. Aa, bir dakika. Aa, motordan duman çıkıyor. Motor gitmiş bu aracın. Abi nerede yaktık biz bunun motorunu? Şuna bakın. Lamborghini Huracan Performante çok üst düzey bir araç. Burada Terzo Millenio'yu görüyorsunuz Lamborghini ailesinden. Lastikler gitmiş. Malum patlatmışız. Arka bagaj mı kabut mu gitmiş. Kapılar kopmuş. Arabayı bayağı mahvetmişiz. Aman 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 Urus'a bakın. Abi Urus'u ne yapmışız biz böyle ya? Kapılar gitmiş. Ön kabut, tampon, bu ne hale gelmiş bu araba? Camlar gitmiş. Plastikleri sağlam. Bunlara bakacağız ama birazdan arabalar gidiyor mu diye. Ve yine burada bir Aventador'umuz var. Araba bayağı bir kirli halde, farkındasınız. Çamurları görüyorsunuz. Kabutta, yanlarda falan. Çok güzel bir araç. Lastikler gene patlamış. Yalnız bugün Lamborghini ailesi arabaların çöplüğünü çok beğendim diyebilirim sizlere. Görüyorsunuz Diablo çok fena duruyor. Ona bakacağız sonra. En son bakacağız. Şimdi şöyle bir arabalara bakalım mı ister misiniz? Bir Huracan'a bir bakalım. Abi bu arabanın motoru yanıyor ama belki hareket ediyordur. Şu an gaza basıyoruz. Yok değil mi örümcek? Aynen. Abi şu an araba gitmiş ya. Araba bitmiş yani. Bunu ileride biliyorsunuz tamire götüreceğiz bu arabaları. Serimiz var. Bunu nasıl götüreceğiz bilmiyorum. Örümcek dostum bakın arkadaşlar araba oynadı ama hiçbir şekilde ilerlemiyor. Motor gitmiş. Gitmiş arkadaşlar. Şurada bir Terzo Millennium'umuz var. Bir buna bakalım. Bunun durumları ne alemde? Lastikleri gidik. Ama motor sağlam gördüğünüz gibi. Yalnız abi bu araba sürekli spin atar. Çok dikkat etmemiz lazım. Dur sakin sakin sakin. Bu araba sürekli spin atar. Çok dikkat etmeniz lazım. Bakın görüyorsunuz. Abi sürekli dönüyor. <laughs> Sürekli dönersiniz bu arabayla. Drift yapmak için birebir ama çok fazla kurcalamayalım. Bu araba başımıza iş açabilir. Ben size söyleyeyim. Örümcek güzel yere park et. Tamam. Böyle güzel dostum. Aferin sana. Kapı yok bakın. Kapı açılmıyor. Kapılar kırık bunun. Yani arabanın lastiklerde fena halde. Bunları yaptırırız. İlerleyen zamanlarda götüreceğiz tamircilerimize. Gene burada bir Urus var. Kapı yok gördüğünüz gibi. 4 kapısı gitmiş. Arka taraf falan. Araba feci kötü. Motoru sağlam mı?
Gidiyor. Bas bakalım. Güzel. Güzel güzel sağlam. Hatta bununla biraz araziye çıkalım. Şöyle bir iki turlayalım. Geri geliriz. Arabamızın sağlam olduğunu ispatlayalım. Araba gerçekten güzel duruyor ama sadece kaporta bitmiş. Yani kaportada hiçbir şey kalmamış resmen. Kapılar, arka tampon, önler falan yamulmuş, ezilmiş. Ama görüyorsunuz motorunda en ufak problem yok Lamborghini Urus'un. Çok güzel gözüküyor. Lamborghini ailesi arabaları çöplüğündeyiz bu arada arkadaşlar. Neredeyiz abi demeyin. Videonun başından izleyin. Ortalarına tıklamayın. Şu an gerçekten Lamborghini Urus'u beğendim. Ama tabii ki kaporta pert olmuş. Götüreceğiz. Bunların hepsini ustaya götüreceğiz. Merak etmeyin. Pırıl pırıl yaptıracağım sizler için. Ama bu burada kalsın Urus. Şimdi abi Veneno'ya binemeyiz ya. Bu Veneno'ya nasıl bineceğiz? Bu arabanın binsek ne yapacağız bu arabayı? Hiç kurcalamaya gerek yok bu arabayı. Bu araba bitmiş zaten. Çok kötü halde bitmiş araba ya. <laughs> Bitmiş. Sesto Elemento. Bakalım mı? Hadi. Bu arabanın neyi bozuktu? Motoru sağlam mı? Bir bakalım. Evet. Şu an rahat bir şekilde sağlam olduğunu anlayabiliyorsunuz. Yalnız bunun da gene lastikleri bitmiş arkadaşlar. Lastiklerini patlatmışız bir yerlerde ama nerede bilmiyorum açıkçası. Unutmuşum ya. Bir sürü çektik video çünkü. Şu an için minik yerde gidelim çünkü lastik patlak, dışarı çıkmayacağım. Biraz vurduk. Lastik patlak lastikle abi ne yapıyorsun ya, biraz dikkat et. Patlak lastikle dışarı çıkmak istemiyorum, bir konuşturmadı beni ya çarpa çarpa. Yalnız arabanın motorunda hiçbir şey yok. Kaportası sıkıntı olsun. Evet, lastiği patlasın yapılır ama motor sıkıntı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motoru taş gibi, hiçbir problem gözükmüyor. Ama arabanın kaportası, lastikleri gitmiş. 4 lastik lazım bu araca. Bir de kaportasını düzelteceğiz. Kapıları mapıları yok maalesef. Şimdi şurada bir Aventador var. Ona bakalım mı? Merak ettim çünkü bunun da motoru bir bozukluk var mı diye özellikle merak ediyorum. Egzozdan duman çıktı ve ibremizi görüyorsunuz. Araba taş gibi. Evet, Lamborghini Aventador da bayağı sağlam gözüküyor. Güzel ama yine lastikleri patlamış. Hiçbir şekilde yani kontrol etmesi çok zor bu arabayı. Bakın, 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 görüyor musunuz? Araba sürekli kayma eğilimi gösteriyor. Yani sürekli kayarsınız bu arabayla. O yüzden çok fazla lastik patlakken aha vurduk. Gördünüz mü? Patlak lastikli araba kullanılmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 lastikle şu an biz özel bir bölgedeyiz. O yüzden bir sıkıntı yok. Görüyorsunuz. Aha içine girdi çıktı. <laughs> Nasıl oldu? Anlamadım. Neyse sıkıntı yok, boş ver. Evet, gizli duvar. Şu an için Lamborghini Aventador'da gördük. Bayağı iyi gözüküyor. Bir arabamız kaldı. Centenario'ya bakacağız. Ardından benim çok merak ettiğim şu arkadaki Diablo'ya bakmak istiyorum. Ona bir şeyler yapmaya çalışacağız. Çünkü araba nasıl öyle özel olarak korunuyor. Özel bir platformun üstünde. Centenario'da sağlam gözüküyor. Vallahi sağlam. Hatta bununla şöyle biraz turlasak mı, ne yapsak? Yani bir dışarı çıksak mı? Vallahi örümcek benden önce çıkıyor yani. Çıksak mı diyorum, çıkıyor. Hiç soru söylemiyor bile çıkalım diye. Şu an için Lamborghini Centenario izliyorsunuz. Arabanın ön tamponu falan biraz kırılmıştı. Onun dışında arabada hiçbir sıkıntı yoktu. Gördünüz biraz önce. Motoru sağlam.
Ya bugün motoru sadece herhalde Lamborghini Huracan'ın bozuktu. Yanlış hatırlamıyorsam Huracan'ın motoru maalesef gitmişti. Bir de Veneno. Veneno komple patlaktı zaten. Ama görüyorsunuz Centenario'yu oldukça sağlam, oldukça iyi. Performans kaybı yok. Sadece ön tampon maalesef gitmiş. Maalesef gitmiş ama Centenario'nun şu an görünüşü falan arka taraftan çok güzel duruyor. Önden hiç bakmayalım bile bence, ön kötü gözüküyor çünkü. Ama performans anlamında hiçbir problem yok Centenario'da. Şimdi bunu da park edeceğiz. Ardından ne yapalım, bir de şu şeye bakmak istiyorum ya. Neydi adı? Şu Diablo'ya bakmak istiyorum. Ama Centenario'yu şöyle bir dön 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 örümcek dön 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 dön. Güzel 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 güzel. Tamamdır. Şöyle park edelim eskisi yerine. Burası Lamborghini ailesi arabaların çöplüğü. Bozulan, kırılan arabaları burada topluyoruz arkadaşlar. Şimdi bugün ne yaptık? Bugün arabalara baktık. Ama dediğim gibi şu Lamborghini Diablo aklımda kaldı. Bu arabaya bir binmeye çalışalım mı? Ama bu platform nasıl bir şey abi? Arabayı döndürüyor resmen. Ya nasıl olmuş? Hop, çıkılmıyor. Dur şuradan dene. Şunun üstüne çıkılmaz mı? Yok abi, buraya da çıkılmıyor. Şuradan dene bir de. Zıpla. <laughs> Örümcek çıkamıyor ki. Bir ağ atsak çıkacağız aslında ama. Ne yapacak bu? Arabayı alıyor. Ne yapacağını anlamadım şu an ben arkadaşlar. Yani bir şey yapacak bu örümcek ama örümceğin aklına bir fikir geldi. Arabanın üstüne çıkacak, oradan zıplayacak. Vallahi onu yapacak. Şu an için zıpla. Aferin. Vallahi onu yapıyor. Zıpla. Oğlum nereye zıplıyorsun? Olmadı. Dur bir daha bir daha bir daha bir daha zıpla üstüne. Şimdi bir daha zıplasın. Zıpla. Hop vallahi çıktı. Çıktı çıktı, arabaya bin. Abi başımız döner bunun üstüne. Bu ne böyle burası? Bakın. Görüyor musunuz? Abi sürekli dönüyorsun. Başınız dönmez mi siz olsanız? Şuna baksanıza. Acayip sıkıntılı bir yer burası. Başım döndü. Vallahi başım döndü. Örümcek. <laughs> Pasa dönüyoruz çünkü. Bir çıkması lazım buradan. Çık, atla atla atla. Abi sonunda oraya çıkmayı başardık. Gerçekten fenaydı. Yalnız bugün bir fotoğraf çekelim. Niye biliyor musunuz? Çünkü bu araba çöplüğü özel bir çöplük. Şöyle bir aynen. Dur yakınlaş. Aferin. Ya da dur Centenario'yu da alalım. Oo, fotoğraf harika gözüküyor. Sağda görüyorsunuz. Bunları galeriye kaydedelim. İleride lazım olur. Şimdi şunları falan da çekelim mi bugün? Biraz değişiklik yapalım böyle. Hiç fotoğraf çekmedik çünkü arabalarımızın falan. Şimdi şöyle. Aha. Sesto burada, Veneno orada. Şu an çok güzel bir açımız var. Hatta şöyle mi alsın örümcek? Aynen. Var ya, fotoğraf çok güzel gözüküyor. Tabi bir de şimdi Huracan'ı çekmesek olmaz. Huracan çünkü boşta kalmasın böyle arkadaşlar. Bir de Huracan'ı çekelim örümcek. Geldi mi? Kamera geldi. Oo, çok güzel duruyor. Çek bakalım. İşte budur. Harika oldu. Gerçekten çok güzel oldu diyebilirim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Telefonu artık kapatsak değil mi arkadaşlar? Örümcek dostum. Telefonu bir artık kapat. Yeter yani. Oynamayı bıraksın. 2 saatte telefonla. Bak ne yapıyor ya? Oğlum kapat. Heh, tamam. Güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün Lamborghini ailesi arabaların çöplüğüne geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Araba çöplüğü serimiz ve bunları tamir etme serimiz devam edecek. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.